Edinilen bilgiye göre Suriye'nin Ayn-El Arap bölgesindeki hain terör örgütü üyeleri Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi Çiçekalan Hudut Karakolu'na roketli saldırı düzenledi. Saldırı sonrası olay yerine takviye ekiplerle sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı askerler yapılan ilk müdahalelerinin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Hain saldırı sonucu yaralanan askerlerden biri kaldırıldığı Birecik Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Hain saldırıda yaralanan dört askerin tedavisinin ise devam ettiği öğrenildi. Saldırı sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri ateş destek vasıtalarıyla saldırının gerçekleştiği bölgeyle Ayn el Arap'taki terör noktalarını ateş altına alırken sınır hattındaki sıcak anların devam ettiği belirtildi. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, saldırı esnasında maalesef bir askerimiz şehit düştü, dört askerimiz yaralandı. Yaralı askerlerimizin ilk müdahalesi Birecik ilçemizde yapıldı, ardından helikopterlerle Eğitim Araştırma Hastanemize getirildi. Şu anda askerlerimizi ziyaret ettik, bilgiler aldık. Dört askerimizin sağlık durumu takip edilmekte. Sağlık durumları da şimdilik iyi. Maalesef bir askerimiz şehit oldu. Milletimizin başı sağ olsun, dedi. Ayhan, sınır hattındaki güvenlik güçlerinin saldırıya misliyle karşılık verdiğine işaret ederek, şu an taciz atışlarına cevap veriliyor. Birçok bedelin ödetildiğini söyleyebilirim. Şehidimizin işlemleri devam ediyor. Şehidimizi uğurlayacağız. Koordineli şekilde aksiyon alıp yaralılarımız hastaneye sevk edildi. İşlemleri titizlikle devam ediyor. Allah şifa versin, diye konuştu. Gazeteci Levent Gültekin, saatler önce Türkiye'nin Suriye sınırındaki karakollardan birine yapılan roket saldırısında çok sayıda yaralı ve şehit olduğu duyumunu aldım. Şimdi umarım ciddi bir durum yoktur bilgisini paylaşmıştı.